Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F futbol oynayacağız. F adı da F S Mobile. Şimdi sizinle beraber futbol oynayacağız. Bekle şu takıma bir bakalım. Şimdi yedeklere bakalım. Burada her şey var. Şunu kimin yerine alsak? Bunu seksen beş oldu. Şimdi olay dize koyuyor. Aa, seksen dört oldu. Şunu yedeklere alak. La kafam karıştı. Şunu şuraya dize koyuyor. La seksen beş oldu. Şunu Bellingham yanına alsak. Bence almayak. Zaten takım aynı değişiyor. Boş ver. Bellingham burada kalsın bence. Şimdi maç yapmaya baş gelelim sayın seyirciler. Bu arada benim kendi hesabım var. Bu ben babamın hesabından oynuyorum bu oyunu. Kendi hesabım kendi hesabımın adı da Kaan. Kullanıcı adım yani Kaan. Oradan girip bana arkadaş isteği gönder göndermenizi tercih ederim. Babamınki de Esmer otuz dört. Ben benim kanalım bu telefonda. Bu yüzden bununla oynayacağım. Hadi bir maça başlayalım. Öyle değil mi arkadaşlar? Şeye gelelim. Teke tek. Şu şeyler ne? Aa, derecesiz oyna dedim. İptal. Şunu şeye gelelim. Aa, bunlar kitle o zaman. Neyse hadi başlayak. Sizi daha fazla bekletmeyeyim. Ben sesini açayım. Bakalım kimle yapacağım. Bekle. Mobil açık mı la? Açık. Oğlum adamın reytingi çok düşük. Hadi başlıyoruz.
Lan! Lan gol yiyeceğiz. Defans adamı yok mu? Lan lan lan. Livakovic ya. Çok iyi kale. Bellingham. Szymański. Koş koş koş. Szymański. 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 Gol. Tadic attı. Aferin be. Aferin aferin. Aferin, çok güzel attın Tadic. bir sıfır oldu. İrfan Can Kahveci. Kaleci tutuyor. Lan kafalık yapacaktım, adam önüme çıktı. Hadi koş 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 koş. Vlahovic koş. Vur. Bir gol. Çok güzel attın ha. İrfan Can Kahveci. Szymański. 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 Hadi Szymański. Hadi Szymański. Hmm. Yine çok güzel oldu. Gol. <laughs> Ha ilk yarı bitmiş. Şimdi daha iyi oynuyor. Hadi be Szymański, hadi be Szymański, hadi be Szymański. Hadi be Szymański. Çok iyi kras hareketler. Uy, çok güzel oldu.
Size şöyleden bir göstereyim. Bak pozisyon tekrar geldi. Görünmeyen falan vardı bence. Neyse pozisyon tekrar da göstereceğim. Hadi maça devam edelim. Lan! Hadi. Kahveci. İnsanlar kahveci. Hadi. Hayır ya. Direkten döndü. Ha, Correa oyuna giriyor. Correa oyuna giriyor. Oyuncu değişikliği bu arada kendi yapılıyor arkadaşlar, bunu unutmayın. Sizi falan yapabilirim. Yapamıyoruz. Correa. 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 Ha? Lan bu nasıl? Lan? Hadi Szymański. Hadi Szymański. Ha? Lan gol yiyeceğiz. Defans adamı gelsin. Lan. O uzaklaştırdık. He, maç bitmeden bir gol daha atsam nasıl olur arkadaşlar? beş sıfır yapalım. Hadi hadi gol olsun. Allah dedim gol. <laughs> beş sıfır oldu. Gösteriyorum yine de belki görmeyen olur. Ve gol. Daha da maç bitti. Burada tüm goller atan kişiler var, bir göreyim. Görün. Gördünüz. Hadi bakalım devam edelim.
Hmm. Bak şurada. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. İleride daha da güzel videolar çekeceğim. Editler falan yapacağım. İleride de maç, maç videoları falan çekeceğim. İzleyebilirsiniz maç videolarımı. Hadi görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.